Şimdi bir tamamlayıcı emeklilik sistemi. Bugün Emin Bey'le de konuştuk. Şimdi burada bir ilginç bir tablo var. Sonrasında da bu 29 Ekim ikramiye meselesini konuşacağız. Ortaya bir şey çıktı. Tamamlayıcı emeklilik sistemi diye. Birçok şu anda bizi izleyenlerin birçoğu çalışıyordur muhtemelen. Yani bir iş yerinde çalışıyordur. Ve bir kıdem tazminatı konusu var. Nedir bu kıdem tazminatı? İşte çalışırsın. İşverenin seni haksız hukuksuz yere çıkarıyorsa ya da farklı bir şey oluyorsa sen oradan bir kıdem tazminatı alırsın. Toplu bir para alırsın. İşsiz kaldığın dönemde o seni biraz rahatlatır. İşsizlik maaşı alamıyorsan. Hoş şimdi işsizlik maaşı alsan da tek başına yetmez. İşçinin elinde şu anda bir tek kıdem tazminatı kaldı. Bir tek bu var. Ya onu da zaten işveren vermemek için 5000 takla atıyor yani. Ne yapabilirim? Nasıl bir iftira? Yani bunu hepsi için söylemiyorum ama işte ne yapıyor? Gidiyor kafasına göre sizi farklı bir koddan çıkartıyor. O kıdem tazminatını vermemek için bir sürü numaralar. Şimdi bu tamamlayıcı emeklilik sisteminde bir iddia var. İddia şu ki BES var biliyorsunuz. BES'te işte 2 ay sonra çıkabiliyorsunuz falan ama bu tamamlayıcı emeklilik sistemi geldiğinden itibaren deniliyor ki o kıdem tazminatı otomatik olarak tamamlayıcı emeklilik sistemine sizin hesabınıza gidecek. Bir fona aktarılacak bu tamamlayıcı emeklilik sisteminde. Siz o fona dokunamayacaksınız deniliyor. Fakat bununla ilgili Noyan Doğan bir haber, daha doğrusu bir yazı yazmış. Noyan Doğan'ın yazısını almak isterim. Hani korkmamak, belki biraz da olsa hani insanların içine su serpecek bir yazı. Belki de tepki geldiği için geri adım atıldı. Başta böyle bir niyet vardı. Ama Noyan Doğan diyor ki bu tamamlayıcı emeklilik sistemi kıdem tazminatını kapsamıyor diyor. Ve öncelikle şunu söyleyeyim. Kurgulanacak tamamlayıcı emeklilik sisteminin kıdem tazminatı ile hiçbir ilgisi yok. Bunu niye söyledim? Çünkü tamamlayıcı emeklilik konusu gündeme gelir gelmez kimi kesimlerden kıdem kırmızı çizgimiz söylemleri başladı. Yeni kurgulanacak sistem kıdem tazminatı ile ilgili bir düzenleme ya tasarruf içermiyor diyor. Daha da ötesi BES'in kıdem tazminatı ile hiçbir ilgisi ya da ilişkisi yok diyor. Özetle bunun bununla bir alakası yok diyor. Vallahi doğrudur. Ama fırsat bulunduğu andan itibaren, yani birileri tarafından bir fırsat oluşturulduğu andan itibaren bu da olursa şaşırmayız. Bugün biz Emin Bey'le bu konuyu 20 dakika konuştuk ve izleyicilerimizden şöyle yorumlar gördüm. Şimdi Noyan Doğan olmayacağını söylüyor. Güzel ama diyelim ki bununla ilgili bir çalışma yapılacak ve şart getirilirse bugün izleyicilerimizin kaygılarından birkaç tanesini aktarayım. Mesela şey diyorlardı. Yarın öbür gün benim o fonuma aktarılacak para Bir afet olursa ya da işte devlet derse ki ya biz işte çok sıkıştık, kasada şu yok bu yok falan, onu ben kullanacağım derse ne olacak? Şimdi deprem için kullanılan paralar, yıllarca kullanılan vergi meselesi vardı. Onlar nereye gitti, ne oldu konusuyla ilgili. Emeklilik fonlarına da bu şekilde dokunulursa ne olacak mesela? Bu bir. İkincisi, oraya o kıdem tazminatı ve fon vesaire işte aktarıldı edildi. Faiz süreci nasıl olacak? Enflasyon döneminde yaşıyoruz. Belki vatandaş o parayı alacak, daha farklı bir kaynakta kullanacak. Bunlar bilinmiyor. Ama tamamlayıcı emeklilik sistemiyle ilgili Noyan Doğan'ın ifadesi net. Umuyoruz ki böyledir. Umuyoruz ki vatandaş yararına bir şeydir. Vatandaşı tehlikeye atmayacak bir şeydir. Ki insanların gerçekten yani takati kalmış durumda değil. Ellerinde çalışan insanların birkaç bir şey kalmış. Onların da alınmaması lazım. Ama Noyan Doğan diyor ki yok kardeşim, bununla hiçbir ilgisi alakası